Herkese merhaba. Süper bir video ile sizlerleyiz. Tozkoparan İskender Sır dizimizin yeni sezonu ne zaman yayınlanacak? Diziye hangi oyuncular katılacak? Tozkoparan İskender Sır dizimizin yeni sezonda oyuncu kadrosunda Elif olacak mı? Diziye kimler veda ediyor? Tozkoparan İskender dizimiz nerede yayınlanacak? Tozkoparan İskender dizimizin yeni sezon ismi ne olacak? Hepsi ve daha fazlası videomuzda. Videomuza geçmeden önce Tozkoparan İskender Sır dizimizin yeni sezonunun başlamasını isteyenler videomuzu beğensin. Bakalım kimler Tozkoparan İskender Sır dizimizin yeni sezonunun başlamasını istiyor? Tozkoparan İskender dizimiz ilk başlarda T R T bir ekranlarında yayınlanıyordu. Dizi sezon finali yaptıktan sonra Tabi platformunda yayınlanmaya başlamıştı. İlk önce Tozkoparan İskender Gölge olarak birinci sezonu yayınlanmıştı. Daha sonrasında ise Tozkoparan İskender dizimiz Sır olarak yeni sezonuyla ekranlara gelmişti. Yeni sezon tamamlandıktan sonra izleyiciler devamının gelip gelmeyeceğini merak etmeye başladılar. Tozkoparan İskender dizimiz izleyiciler tarafından sevilen bir dizi. Gençlik dizisi olmasından dolayı izleyiciler çok seviyor. Tozkoparan İskender Sır dizimiz on bölümlük olarak birinci sezonu yayınlanmıştı. Dizinin devam edip etmeyeceği ise en çok merak edilen konular arasında yer almıştı. Dizinin sosyal medya hesaplarında Mayıs ayında yeni fotoğraflar paylaşılmıştı ve yeni sezonla ilgili ilk görseller yayınlanmıştı. Yeni görseller yayınlandıktan sonra yeni sezonun ne zaman yayınlanacağı ise en çok merak edilen konu olmuştu. İşte Tozkoparan İskender Sır dizimizin yeni sezonuyla ilgili merak ettiğiniz tüm detaylar. Tozkoparan İskender dizimiz artık T R T'nin tabi dijital platformunda yayınlanmaya başlamıştı. Dizi geçtiğimiz sene dokuz Kasım'da yeni sezonuyla ekranlara gelmişti ve ismini de değiştirerek Tozkoparan İskender Sır olarak ekranlara taşımıştı. Dizinin T R T bir ekranlarında değil de T R T'nin dijital platformu olan Tabi'de yayınlanmaya başlamasıyla birlikte dizinin devamının olup olmayacağı en çok merak edilen konular arasında yer aldı.
Tozkoparan İskender Gölge dizimiz on bölüm olarak yayınlanmıştı. Tozkoparan İskender Sır dizimiz de aynı şekilde on bölüm olarak yayınlanmıştı. Dizinin bazı bölümleri ve bazı sahneleri ise Tabi'nin YouTube kanalında paylaşılmıştı ama tamamı yayınlanmamıştı. Tozkoparan İskender Sır dizimizin ikinci yeni sezonu da yine önümüzdeki Kasım ayında ekranlara gelmesi bekleniyor. Çünkü Kasım ayında okulların ara tatile girmesinden dolayı o zaman Tozkoparan İskender Sır dizimizin yeni sezonunun yayınlanması bekleniyor. Tozkoparan İskender Sır dizimizin ikinci yeni sezonuyla ilgili zaten yeni görseller paylaşılmıştı. Yeni görsellere baktığımız zaman devam edeceğini zaten anlamıştık. Zaten Tozkoparan İskender Sır dizimizin yeni sezon çekimleri tamamen bitmişti ve tamamlanmıştı. Sadece dizinin yayın günü bekleniyor. Ayrıca Tozkoparan İskender dizimizin başrol oyuncuları yaz sezonunda Kardeş Takımı filminin final bölümünü de çekiyorlar. Bu sene yaz tatilinde Tozkoparan İskender dizimizin bazı başrol oyuncuları Kardeş Takımı filminde bir araya geldiler. Kardeş Takımı filminin finali bu yaz çekiliyor ve birçok sevilen oyuncu da o filmde rol alıyor. Yaz sezonunda hiçbir şekilde Tozkoparan İskender Sır dizimizin çekimleri yapılmıyor. Çünkü tüm çekimler tamamlandı ve sadece Kasım ayında dizinin yayınlanması bekleniyor. Tabi her sezon yeni yayınlayacağı dizileri Kasım ayında yayınlıyor ve Tozkoparan İskender Sır dizimizin de yeni sezonu Kasım ayında yayınlanması bekleniyor. Tozkoparan İskender Gölge dizimizi izleyenler hatırlayacaklar ki finalinde Elif'in başına çok kötü bir olay gelmişti ve Tozkoparan İskender Sır dizimizin ana kadrosunda Elif karakteri olmamıştı. Elif diziye veda etmişti. Şimdi yeni sezonla ilgili paylaşılan görsellere baktığımız zaman Elif'in yeni sezonda olduğunu ve yer aldığını görüyoruz. Zaten Elif karakterini canlandıran Leya Kırşan, Tozkoparan İskender dizimizden ayrıldıktan sonra Kuruluş Osman dizisinin kadrosuna katılmıştı.
Oyuncu oradan da ayrıldı ve yeni sezonda orada yer almayacak. Ama sevindiren haber geldi. Tozkoparan İskender Sır dizimizin ikinci yeni sezonunun oyuncu kadrosunda eğer farklı bir olay gerçekleşmez ise Elif karakteri yer alacak. Elif'le ilgili çok önemli olaylar yaşanacak. Yeni sezonda yine bizleri merakta bırakan çok sayıda yeni olay gerçekleşecek. Tozkoparan İskender dizimiz tabi dijital platformunda yayınlandıktan sonra ilk olarak Gölge ismiyle gelmişti. Daha sonra Sır ismiyle gelmişti. Şimdi de dizinin yeni sezonda isminin Kaos olacağı konuşuluyor. Yani yeni sezonda dizi Tozkoparan İskender Kaos olarak karşımıza çıkabilir. Bununla ilgili henüz resmi bir açıklama gelmedi. Ama büyük ihtimalle Tozkoparan İskender Sır dizimizin yeni sezon ismi Tozkoparan İskender Kaos olarak yer alacak. Dizimizin yine ana kadrosundan hiçbir oyuncu ayrılmayacak. Başrolde Çağan Efe Ak olacak ve diğer oyuncular ise Tuana Naz Tiryaki, İbrahim Yağız Kılınç, Şevval Aldırmaz, Deniz Erayvaz, Nurettin Sönmez ve Yusuf Gökhan Atalay olacak. Bu oyuncular ana kadroyu oluşturacaklar. Bunlara eklenen yeni bir isim ise Lea Kırşan olacak. Yani Elif karakteri de bu oyuncu kadrosu içerisinde yer alacaktır. Tozkoparan İskender Sır dizimizden ayrılan bir oyuncunun olup olmadığı da merak ediliyor. Ana kadrodan hiçbir oyuncu ayrılmayacak ama yeni sezonda yeni düşman karakterler gelecek. Yeni düşman karakterlerin gelmesiyle birlikte yeni olaylar da yaşanacak. Özellikle de Elif'in gelmesiyle birlikte çok farklı olaylar yaşanacak. Elif'in geri dönmesiyle birlikte Tozkoparan İskender Sır dizimizin yeni sezonunda bizleri merakta bırakan olaylar gerçekleşecek. Tozkoparan İskender Sır dizimizin yeni sezonu yine on bölüm olarak karşımıza çıkacak. Bu on bölüm yayınlandıktan sonra yeni bir sezonun yayınlanıp yayınlanmayacağı ise belli değil. Bu olay on bölüm yayınlandıktan sonra kesinleşecektir. Büyük ihtimalle Tozkoparan İskender Kaos sezonu yayınlandıktan sonra yeni bir sezonun daha yayınlanacağını düşünüyoruz. Çünkü tabi platformunda bu dizi izleniyor ve izlendiğinden dolayı da yeni sezonların çekileceğini düşünüyoruz.
Tozkoparan İskender Sır dizimizin yeni sezonu yani Tozkoparan İskender Kaos yine ilk olarak Tabi platformunda yayınlanacak. Daha sonrasında ise bazı bölümleri ve bazı sahneleri Tabi'nin YouTube kanalında yayınlanacaktır. Ama dizinin yeni bölümleri T R T bir ekranlarında ilk başlarda yayınlanmayacak. Belli bir zaman geçtikten sonra dizinin yeni bölümleri T R T bir ekranlarında yayınlanacaktır. Ama ilk olarak Tabi platformunda yayınlanacaktır. Ve bu olay da Kasım ayında gerçekleşecek. Eğer yeni sezonla ilgili sıkıntılı bir durum yaşanmaz ise yeni sezonun ilk bölümleri Kasım ayında yayınlanacaktır. Bu ve buna benzer daha çok videonun gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup bildirimleri açıp videoyu beğenmeyi unutmayalım. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.